Merhabalar, gördüğünüz gibi yine karşınızdayım. Uzun bir zaman ara verdik biliyorum. Tatildeydim hatırladığınız gibi. Ya da bildiğiniz gibi diyelim, hatırlıyor musunuz hatırlamıyor musunuz onu bilmiyorum ama tatildeydim. Güzel bir tatil geçirdim. Neyse, bir arkadaşımız isteklere ara verdik biliyorum. Ne zamandan beri söylemiştim size isteklere ara veriyoruz diye. Benden bir şey istemeyin kardeşim diye. Bu bir istek değildi gerçi. Benden sadece öneri istemişlerdi ama içimden geldi. Bir anda kanım ısındı. O yüzden bir makyaj yapmaya karar verdim. Bu arada ismini de söyleyeceğim bir saniye. Hatırlamıyorum ama çoğu şeyi. Buket Bal. Buket yakında evleniyor ama tek bir derdi var. Gözleri monolid dediğimiz tek kapak. Tek kapak derken ikiye kavisi falan yok. Yani gözünüzün önünde tek açtığı zaman düz duran bir şey kapağı var. Ay bu çok çirkin oldu söylerken. Ama ne kadar şanslı olduğunu bilmiyor. O yüzden bana işte mesela dumanlı makyaj yakışmıyor bilmem ne falan fistan diye şeylerini söylerken yazdı bana. Dumanlı makyaj yakışmıyor, gözlerim daha belirgin olsun istiyorum falan diye bir şeyler yazmıştı. Dumanlı makyaj monolidlere, monolid yalnız okunduğu gibi yazılıyor. Monolid diye D harfiyle sonu. Monolid makyaj, monolid göz kapaklarına makyaj yaparken normal dumanlı makyaj gibi makyaj yapılmaz. Yani kavisin olduğu yere kadar falan çekilmez far. Çok daha farklı bir makyaj yapılır. Göz iç kapaklarına, yani iç taraflarına aynı renk sürülmez. Ne yapmanız gerekiyor? Göz iç taraflarınıza ten renginde hafif turuncuya çalan, az simli olan, çünkü ışık çarptığı zaman yayılması, yansıtmasını istemiyor. Çünkü oradan etli duracak. Az simli olan ten rengine yakın, işte hafif turuncumsu ya da işte pembemsi istiyorsanız hafif pembemsi renklerde ten renginden çok az işte oynayan renkleri tercih etmeleri. Dış taraflara doğru da daha fazla yoğunlaşarak, daha kalınlaşarak dış taraflara doğru, yani gözün içinden çok az şöyle şu şekilde üçgen şeklinde bir makyaj yapmalarını öneririm. Bu şekilde dumanlı ya da işte buğulu, artık ne diyorsanız smoky eye da diyebilirsiniz. Hangisini istiyorsanız hepsi aynı kapıya çıkıyor. Onları yapabilirsiniz. Yani mutlaka bir şey yapmayın. Yani benim gözlerim o şekilde değil, ben yapamayacağım diye üzülmeyin. Siz daha şanslısınız çünkü sizin gözünüzde daha çok şeyler yapılabiliyor. O yüzden dediğim gibi iç tarafları çok az, dış tarafa doğru kalınlaşarak ve büyüyerek makyaj yapmanız gerekiyor. Ve makyajı yaparken unutmuyorsunuz, yan taraflara doğru değil, yukarıya doğru, olabildiğince yukarıya doğru, gözlerinizin şeyinden yukarıya doğru, kaşların bitimine kadar makyajınızı yapmayı unutmayın. Bu şekilde gözler daha belirgin olacaktır, daha büyük duracaktır. Aynı şekilde yapabileceğiniz başka bir şeyler daha var. <clears throat> Mesela diyelim şöyle sivri bir fırça alıyoruz. Gözünüzü açtığınız zaman, buraya batırdığınız zaman gözünüz, göz kapağınız oynamıyorsa şuraya kadar mesela bak benim göz şeyim burada. Şu anda göz kapağım oynamıyor. Buraya bastığım zaman gözümde bir şey oluyor, göremiyorum. Mesela burası benim gözümün bittiği yer. Yani kavisin olduğu yer. Monolidlerde tabii o kavisi göremediğiniz için şu şekilde bastırarak onu uygulayabilirsiniz. Ve tabii iç tarafları değil, yine sadece uç taraflarda o küçük bir V işlemi yaparken bu ihtiyacımız olacak bir yöntem. Onun dışında yine koyu bir makyaj yapmak istiyorsanız ve monolid dediğimiz göz kapaklarına sahipseniz gözünüzü açarak nereye yapacağını, nereye kadar yapacağınızı belirginleştirip ondan sonra makyajınızı doldurabilirsiniz. Ama her şekilde ne olursa olsun, ne yöntemi kullanıyorsanız kullanın, göz tarafları, iç taraflarında koyu başladığınız zaman küçük eyeliner olarak ondan sonra da dışa doğru belirginleştirerek bir makyaj yapmanızı öneriyorum. Bakalım makyajımızı ne yapmışız? Bukete ben neler öğrenmişim. Şöyle altın rengi bir şey kullanacağım şu renkten. İlk önce onu göz kapaklarıma yaydıracağım. Gözlerimin iç taraflarını onu süreceğim. Hafif yukarıya doğru çıkartıyorum onu farkındaysanız. Ondan sonra gözümün altına, yani kaşlarımın altına daha açık renk ama sarımsı bir beyaz süreceğim. Çünkü gideceğimiz tonlar genellikle öyle olacak. Altın rengi dediğimde tam altın rengi değil, sanki böyle hardal rengi gibi. Yani biraz koyumsu bir altın rengi. Hem de fazla simli olmadığı için ışıktan flash ışığı, yani fotoğraf çekirken flash ışığı vurduğu zaman çok şey durmayacak. Şöyle yakından göstereyim rengi, böyle daha iyi seçebilirsiniz herhalde. Ondan sonra yapacağımız işlem birazcık daha önemli bir işlem. Yine aynı şekilde yapacağım. Yalnız arkadaşımızın düğün salonu genellikle leylak, mor, açık mor tonlarında olacakmış. Saçını da daha yeni bakır rengine boyattı. Neden boyattı demeyeceğim. <laughs> Çünkü ondan sonra neden boyattım falan diye şeye girmeye başlayacak. Ona göre bir şey yapacağım. Kız, bu altın rengini seçmemin nedeni saçıyla beraber gitmesini istediğim için. Aynı zamanda hem saçıyla hem makyajı hem de düğün salonu her şey birlikte olmasını, yani daha güzel gözükeceği için böyle bir şey yapacağız. Bu arada dediğim gibi monolid var kendisine, yani tek lidli. Şöyle açtığınız zaman kapağın, yani şu şeyi göremiyorsunuz. Yani Asian Eye gibi yani, ama onlara monolid deniliyor. Zaten açıklamasını yaptım size. Neyse hemen geçiyoruz. Şimdi şöyle bir mor rengi alacağım. Mavimsi bir mor rengi. Ondan sonra altındaki morla da, koyu morla da şekillendirmeyi, ne denir ona ya?
Kıvram değil, kavis. Kavis, göz kavisi bir de. Göz kavisi olabilir, evet bak. Göz kavisiniz yoksa siz de bu şekilde smoky eye, yani buğulu, yani dumanlı göz makyajı yapabilirsiniz. Şimdi yapacağımız şey ise dışarıdan şu şekilde içeri doğru gelmek. Ama kat yapmayacağız. Bu şekilde cat eye gibi yapacağız. Birazcık daha getiriyorum. Yalnız bu işlemleri yaparken dediğim gibi lütfen azar azar ürün alıp ondan sonra ihtiyacınız olduğu kadar ekleye ekleye çoğaltmanız ya da yoğunlaştırmanız. Çünkü onun dışında bir şey yaparsanız yani bir anda çok ürün alabilirsiniz ve ondan sonra bütün makyajı silip tekrar yapmak zorunda kalacaksınız. Bunu bir de başka bir türlü de yapabilirsiniz. Yani sizi de tek kavissiz olan bir göz kapağınız varsa gözünüzü açtığınız zaman gözünüzü açtığınızda oluşan yere kadar getirebilirsiniz. Yani şu şekilde gözün, yani ben de göremiyorsunuz ama tek şeyle olan kavissiz göz kapaklarına sahip olanlar anlayacaklar ne dediğimi. Çünkü göz açıldığı zaman başka yer kalmıyor. Dimdirekt diğer göz kapağı başladığından gözü açtığı zaman hemen o hizada başlarsa yapmaya, gözün kapattığı zamanki hiza aynı şekilde olmayacak. Daha yukarıda olacak. En azından gözünü açtığı zamanki mesela bir gözü bir gözünden küçükse ya da düşükse onu da orantılayabilirsiniz bu şekilde. Eşit yapmış olursunuz. Aynı zamanda da şeyin kavisin dışına çıkmamış olursunuz. Böylece daha güzel bir görüntü oluşur. Dumanlı göz makyajı illa gözünüzün bittiği yerden işte oraya oyuntu yapıp bilmem ne falan değil. Herkesin göz çeşidi farklı, göz şeyi farklı olduğu için, şekli farklı olduğu için farklı farklı makyaj şeyleriyle yapabilirsiniz onları, taktikleriyle. Bizim tek yapmak istediğimiz şey gözün iç tarafına fazla bir şey uygulamamak. Genellikle ten renklerine bir şey uygulayıp gözün dışarı tarafına daha çok yoğunlaştırmak. Böyle bir şey istiyoruz. Gördüğünüz gibi. Yani benim kullandığım mor belki biraz ona şey olabilir ama güzel bir mor. O yüzden hiçbir problem çıkacağını sanmıyorum. Hafif daha böyle grimsi bir mor da seçebilir kendisi. Tamamıyla kendisine bağlı. Aynı şeyi diğer göze de yapacağım. Şu şekilde geliyoruz. Bu arada yapılan bir tane daha hata var. İşte kavissiz olan göz kapaklarına makyaj yapılırken gözünüzü açtığınız zaman alt gözünüzün itibariyle şu şekilde bittiği yerden şöyle yukarı doğru çek, kesinlikle ve kesinlikle aşağıya doğru buraya kadar şey yapmayın, farınızı sürmeyin. Amacımız, tek yapmamız gereken gözü yukarı doğru kaldırmak. Yukarı doğru kaldırmak da yukarı doğru işlem yaparak kaldırabilirsiniz. Aşağıya düşürürseniz farları, yani şu kesimleri getirirseniz o zaman iğrenç bir görüntü yaratacak. Lütfen ve lütfen az kullanın ama yukarı doğru kullanın. Kesinlikle ve kesinlikle düşürmeyin. Yani mesela şu şekilde olması lazım. Şöyle. Bu şekilde gitmesi lazım. Görüyorsunuz değil mi? Onun dışında aşağıya kesinlikle ve kesinlikle indirmemeniz gerekiyor. O yüzden böyle devam ediyoruz şimdi.
Daha bir işte farklı bir fırça ile daha koyu bir gri mora ya da daha koyu bir gri rengine de gidebilirsiniz. Ama yapacağımız işlem buraları daha çok belirgin etmek, birazcık daha koyu olarak girmek buraya. Hatta istiyorsanız siyahla bile yapabilirsiniz bunu. Fark etmiyor yani. Çok az şuraya sadece şu kadar dokunarak şöyle göstereyim. Orayı birazcık daha belirginleştiriyoruz. Tamamıyla içe doğru getirmiyoruz. Lütfen onu şey yapmayın. Sadece şuraya küçücük bir V yapıyoruz. Küçücük bir V. Ki daha güzel, daha düzgün dursun diye. Bu arada buraya da dağıtmışım ben farı. Aferin bana. Orası <laughs> morumsu duruyor öyle. Ondan sonra yapacağımız işlem koyu bir eyeliner çekeceğiz. Kendisine ben zaten bana resmini gönderdiği zaman Photoshop'la zaten bir eyeliner gibi bir şey çizdim. Yaptıkları eyeliner çok açık kalmış ve daha kalın eyeliner çizmesini ben öneriyorum kendisine. Ki monolidlerde genellikle kalın eyeliner çok hoş durur. Evet, şimdi bu şekilde eyeliner çekiyoruz. Evet, şimdi monolidlerde başka bir problem daha var. Göz iç tarafları. Bunu böyle çektik. Şurayı düzelteyim. Göz iç tarafları geldiği zaman gözün iç tarafı şöyle şu şekilde yuvarlamaları gerekiyor. Tam iç tarafından yani dışarı doğru çıkmamalarını tavsiye ediyorum ben. Çünkü dışarı doğru çıkarlarsa o zaman biraz bir abuk bir görüntü olacak. Onu ben tavsiye etmiyorum. Ne yapıyorlar yine? Benimki mesela göz altlarım biraz etli. Onlarınkisi daha içe doğru olacaktır. O yüzden gözün iç tarafından yine başlıyoruz şu şekilde. Ya da mesela gözlerinizi daha büyük göstermek istiyorsunuz. Kirpiklerinizin tam dibine siyahı çekiyorsunuz. Şu şekilde. Çok dağınık yaptım makyajı biliyorum. Ama böyle yani. Hatta şunu biraz dağıtabilirim ben burayı. Daha güzel bir görüntü oluşturacaktır. Ondan sonra gözünüzün iç tarafına, çünkü zaten eğer gözünüz küçükse onu büyütmek istiyorsa bir de tek kapaksa hepten küçük gözükecektir. O yüzden ondan sonra gözünüzün iç tarafına beyaz kalem sürüyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok daha büyük olmuş oluyor göz Gözünüz. O yüzden çok daha güzel gözükecektir. Aynı zamanda çok daha sağlıklı bir görüntü verecektir. O yüzden sadece kirpik diplerinizi düzgün bir şekilde siyahı çekebilirsiniz. Ya da istiyorsanız yok işte benim öyle bir derdim yok, gözümü illa çok büyük göstereceğim diye bir şey istemiyorsanız ki daha hoş duracaktır. Direkt gözünüzün alt kısmına direkt siyah kalem uygulayabilirsiniz. Ki diğer gözümde de onu göstereceğim. Yine gözün iç tarafını şu şekilde yuvarlıyoruz. Tam içten yalnız. Yani dışarı çıkmıyorsunuz. Ondan sonra da gözün iç tarafına bu şekilde siyah kalem çekiyoruz. Ki böyle bir görüntü oluyor. Ondan sonra kesinlikle ve kesinlikle unutmayacağınız bir şey, özellikle de düğününüzse bu, kaşlarınızı düzeltmek olmalı ve doldurmak. Hatta size yani bana resmi gösteren arkadaşlar da daha güzel bir şey göstereceğim. Ona özel bir şey yapacağım. Ne yapıyoruz? Kaş dolduracak kalemi, farımızı alıyoruz. Başlıyoruz bu taraftan. Genellikle ortadan başlamak çok daha güzel. Çünkü tam ön taraflara daha az ürün kalacağı için daha doğal bir görüntü oluşturacaktır bu. Bu arada kendi aynam yok. O yüzden göremiyorum doğru düzgün. Şöyle yapayım. Mesela diyelim kaşınızı birazcık daha kaldırmak istiyorsunuz. Burada bir şey olduğunu görüyorsunuz. Kavis olduğunu görüyorsunuz. Kavisin alt tarafından değil tam üstüne doğru şey yaparsanız kaşınız daha yukarıda gözükecektir. Eğer alta doğru yaparsanız bu sefer kaşınız daha düşük olacaktır. Yani şuradan şöyle yaparsanız o zaman daha düşük olacak. O yüzden kaşlarınızın uç tarafına geldiğiniz zaman doldururken lütfen sadece üst taraftan doldurun ki daha güzel bir şekil olsun. Bu arada arkadaşımızın maşallah hiç kontör içine falan girmesine gerek yok. Böylece pembe bir allık alacağım. Şu şekilde de takip edeceğim burayı. Yani gülümseyip de yapmak değil, tam üstünden yapıyoruz gördüğünüz gibi. Kemiğin üstünden aşağı doğru geliyoruz. Çok daha güzel duracaktır çünkü böyle bir şey. Dudaklarına da güzel bir pembe rengi. Ne açık ne çok koyu. Güzel bir pembe rengi görünüyor. Bakırla beraber çok tatlı duracaktır zaten güzel bir pembe rengi. Onun dışında da önereceğim başka bir şey yok. Makyaj bu şekilde, göz makyajı. Şu anda rimeli sürmediğim için biraz değişik gelebilir size ama düğününde çok güzel duracağına inandığım bir makyaj. Umarım kendisi de uygulayabilir.
Onun dışında.
Dışında da ömür boyu mutluluklar diliyorum. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bay bay.